Tam 290 milyon yıl önce ilk kez ortaya çıktığı düşünülen orkidenin ana vatanının Filipinler, Himalayalar ve Avustralya olduğu sanılıyor. Orijinal olarak tropikal iklimlerde yaşayan orkideler toprak konusunda çok hassaslar. Aslında orkideler topraktan ziyade havada yaşıyorlar. Havanın içindeki hava akımıyla yaşıyorlar. Fakat yine de bir miktar toprağa ihtiyaç duyuyorlar ve onların orkidelerin toprağı normal bildiğimiz topraklardan oldukça farklı. Orkideler daha çok ağaç kabuklarının içinde yaşıyorlar. Ağaç kabuklarını nemlendirici birkaç maddeyle karıştırarak orkidelerin yaşamasına elverişli hale getiriyoruz. Ve ancak o zaman orkideler hayatta kalabiliyorlar. Fakat orkidelerin topraklarıyla ilgili en önemli konulardan bir tanesi orkidenin toprağını senede bir kez en az değiştirmek. Şimdi orkidenin toprağını senede bir kez değiştirmek çok çok önemli. Çünkü normalde orkideler senede bir kez açıyorlar. Ama sizin orkideniz hayatından çok memnunsa ve senede iki kez açıyorsa o zaman siz toprağınızı, orkidenizin toprağını iki kez değiştirmeniz gerekiyor. Yani orkideniz çiçeklenme dönemi bitip çiçeklerini döktükten sonra hemen orkidenizin toprağını değiştirip yeni bir orkide toprağıyla onu desteklemeniz lazım. Şimdi eski orkide toprağını ne yapabiliriz? Evet, eski orkide toprağını hiçbir şey yapamayız. Eski orkide toprağı maalesef hiçbir şekilde kullanılamıyor. Sadece ve sadece evde benim denediğim usulle toprak yapıyorsanız, yani mutfak artıklarından toprak yapıyorsanız orkidenizin toprağını, eski kalan o ağaç kabuklarını o kompostun içine atabilirsiniz. Ve tabii ki o kompostun içinde orkidenin o eski toprağı 2 ay bekliyor ve bütün zararlı bakterilerden arınmış hale gelerek ve o ağaç kabukları ufalanarak yeni ve taze bir toprak haline geliyor. Onun dışında eğer evde toprak yapmıyorsanız eski orkide toprağını hiçbir şekilde kullanmayın. Çünkü diğer çiçeklerinize kullandığınız zaman diğer çiçeklerin böceklenmesine ve hastalanmasına yol açıyor. Eğer çiçeklerinizde böyle bir probleminiz varsa büyük bir ihtimalle ve eski orkide toprağını kullandıysanız büyük bir ihtimalle bu sebeptendir.
Şimdi eski orkide toprağını dediğim gibi hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Onu yeni kattığımız toprakla da karıştırmıyoruz. Eğer kompost yapmıyorsanız onu direkt olarak çöpe atmanız gerekiyor. Hatta ve hatta özel olarak bir torbanın içine koyup ağzını sıkıca bağlayıp çöpe atmanız gerekiyor. Çünkü çöpün içinde de birçok zararlı bakterinin oluşmasına sebep oluyor. Şimdi orkide toprağının değişmesi gerektiğini nasıl anlayacağız? Şöyle ki ilk olarak eğer kökler, orkidemizin kökleri büyümüşse, üst üste çıkmışsa, işte dışarılara taşmışsa artık orkidemizin toprağının değişme zamanı gelmiştir. Orkidemiz temiz ve yeni bir toprak istiyordur. Çünkü normal bir toprak olmadığı için ve sadece ağaç kabuklarından beslendiği için orkidenin toprağının içinde çok miktarda hidrojen, fosfor ve potasyum eksikliği gözüküyor. Bütün gıdasını havadan ve bu ağaç kabuklarından alıyor. Dolayısıyla bu ağaç kabukları da çok hızlı bir şekilde sulandığında yavaş yavaş parçalanıyor ve sonra da ufalanarak yok oluyor. Dolayısıyla bu da orkidemizin ölmesine sebep oluyor. Şimdi ilk olarak dediğim gibi eğer kökler dışarıya çıkıp üst üste binmeye başlamışsa yine orkidemizin toprağının değişme zamanı gelmiştir. Şimdi bu senede bir kez veya çiçek açtığında çiçeklenmeden sonra deniyor ama bu kesin değil. Yani siz eğer bitkiniz çok sağlıklıysa, mesela iki ayrı daldan iki ayrı çiçek veriyorsa ya da üç ayrı dalı varsa o zaman sizin 6 ayda bir, hatta icap ettiğinde 3 ayda bir bile değiştirmeniz gerekebilir. Şimdi yine toprağına baktığınız zaman işte aslında daha önce de söylediğim gibi orkidemizin saksısının böyle beyaz olması işte bu sebeplerden dolayı çok çok önemli. İşte bu sebeplerden dolayı içini rahatça görebilmemiz ve orkidemizin uzun bir şekilde hayatta kalabilmesi için bu beyaz saksılar hayatını kurtarıyor. O yüzden oldukça önemli. Kesinlikle siyah saksıda zaten yetiştiremezsiniz. Onu söylemiştim. Şimdi bu eğer içindeki kabuklar ufalanmaya başlamışsa, parçalanıyorsa o zaman yine orkidemizin toprak değişimi zamanı gelmiştir. Üçüncü ve en önemli sebep ya da üçüncü ve en önemli gösterge diyelim, toprak değişiminin geldiğini gösteren bize en önemli konulardan bir tanesi de sulama zamanı. Şimdi normalde orkideler 6 ile 7 gün arasında sulanması gerekiyor. Yani şu gördüğünüz kökler griye döndüğünde sulamak gerekiyor. Bu sulamayı daha etraflıca zaten anlatıyorum. Griye döndüğü zaman sulama zamanı gelmiş demektir. Şimdi eğer sizin sulama zamanınız 6 günden daha kısa bir zamansa, yani eğer bitkinizin kökleri çok hızlı bir şekilde kurumuşsa o zaman toprağınızın değiştirmeniz gerekiyor ve toprağın içine Ya da eğer çok kısa bir zaman için önce değiştirdiyseniz toprağınızın içine bir miktar kokopit dediğimiz ya da perlit şeklinde bir takım maddeler bir miktar karıştırabilirsiniz. Ancak bunlar çok az miktarda olacak. Bunlar bitkinizin birazcık daha rutubet almasını ve sulamanın 6 güne 7 güne çıkmasını sağlayabilir. Ya da kurumuyorsa eğer çiçeğiniz, yani 7 günden daha fazla bir zamanda sulama istiyorsa o zaman da birazcık daha fazla ağaç kabukları eklemeniz gerekiyor. Şimdi tabii bu aslında söylediğim konu eğer toprağı kendiniz evde hazırlamışsanız, normalde orkide toprağını dışarıdan aldıysanız bu tarz sorunlarınız olmuyor. Çünkü dışarıdan alınan orkide toprakları genellikle tam kıvamında oluyor. Epey bir zaman toprak satın almanız gerekmiyor. Zaten kullanılan toprak miktarı da çok az. Hani dışarıdan satın almanızı öneririm çünkü bayağı bir kolay. Ama tabii ki kendiniz de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu üç şey gösterdiğinde, yani sulama, işte kökler dışarıya çıktığında ya da işte toprağınız kurumadığında ya da fazla kuruduğunda artık orkide toprağını değiştirme zamanınız gelmiştir ve toprağını değiştirebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi toprak, orkide toprağı ağaç kabuklarından oluşuyor. Birkaç çeşit ağaç kabuğu kullanabilirsiniz orkide toprağının içinde ve bunu Hindistan kabuğunun bu dış kabuklarıyla birleştirebilirsiniz. Aslında bunların hepsi satılıyor. Eğer elinizde böyle bir malzeme varsa zaten işiniz çok kolaydır. Ama ben gene de size bir ölçü vereyim. Şimdi benim ölçü diye tabir ettiğim şey bardak olabilir, ufak bir kap olabilir. Şimdi 4 kap ağaç kabuğuyla bir ölçü kömür tozu ve bir ölçüde perliti karıştırarak bir toprak elde edebilirsiniz. Yalnız bu kömür tozu ve perliti bir gece önceden böyle ıslatıp birazcık temiz hale getiriyoruz. Ya da yine 4 ölçü ağaç kabuğuyla bir ölçü kokopit ya da Hindistan cevizi lifi dediğimiz maddeyi de karıştırabilirsiniz. Aslında bu kokopit ya da Hindistan cevizi lifleri benim çok sevdiğim <laughs> malzemeler. Onları ben çok miktarda kullanıyorum. Özellikle de eğer sebze yetiştiriyorsanız sebze toprağında bu kokopiti kullanabilirsiniz. Oldukça faydalı bir malzeme bu. Şöyle ufak bir paket alıyorsunuz, sonra onu suyla karıştırıyorsunuz. O çoğalıyor inanılmaz ölçülerde. Ve onu toprakla karıştırdığınız zaman toprağı sürekli olarak rutubetli, nemli tutuyor ve çok daha az sulama ihtiyacı hissediyor bitkileriniz. Ya da ben genellikle dediğim gibi sebzelerde kullanıyorum kokopiti. Özellikle de yazın çok sıcak zamanlarda bazen her şey bir kereden çok daha fazla sulamaya ihtiyaç duyuyor. İşte kokopit bunlarda gerçekten çok büyük yardımcı oluyor. Yine dediğim gibi orkideler için de kokopiti kullanabilirsiniz. 4 ölçü Bu ağaç kabuklarıyla bir ölçü kokopit karıştırılarak bir toprak elde edilebilir. Ama yine bu bir ölçü kokopiti yine bir gece önceden suyun içinde ıslatıyorsunuz. Zaten o suyun tamamını çekiyor ama çekmezse de elinizle onu böyle birazcık o fazla suyu alıp ondan sonra karıştırabilirsiniz. Yani toprak aynı bu şekilde hazırladığınız zaman bir süre yeni bir toprağa ihtiyacınız olmadan orkideleriniz çok güzel bir şekilde yaşayabilir. Orkide toprağından başka bir toprak kullanamazsınız orkideleriniz için. Orkideler normal sıradan bildiğimiz topraklarda yetişmiyorlar. Ancak orkide toprağında yetişiyorlar. Orkide toprağı kullanmazsanız maalesef orkidelerinizi yetiştiremezsiniz. Aslında ağaç kabukları dediğimiz şey içinden hava geçiyor. Yani ağaç kabukları hava sirkülasyonunu, hava akımını çok rahatlıkla içinden geçirdiği için orkideler bunun içinde yaşayabiliyorlar. Aslında ben orkideyle ilgili birçok değişik çalışma yaptım. Çünkü orkideler normalde havayla besleniyorlar. Fakat eğer havayla, yani hiç toprağa ekmeden, birçok kişi bu şekilde çünkü yetiştiriyor. Hiç toprağa ekmeden böyle bir yere asarak orkidelerinizi yetiştirdiyseniz daha yavaş büyüyorlar. Onu daha sonraki videoda anlatacağım. Eğer toprakta ya da bu tarz maddelerde yetiştiğinde en güzel bu şekilde büyüyor orkide. O yüzden bu toprağı anlatıyorum. Tabii kil de kullanılıyor ama bana göre benim yaptığım birçok çalışmanın sonucunda orkideler en güzel bu ağaç kabuklarının arasında büyüyorlar. Zaten orijinal olarak da ağaç kabuklarının içinde yetişiyorlar. Bu ağaç kabukları ne kadar büyükse, ne kadar taneliyse o kadar iyi. O yüzden onların arasından hava geçiyor ve dallarını o ağaç kabuklarının arasından geçirerek orkideler çok güzel bir şekilde büyüyüp gelişiyorlar. 2005 yılında Çinli bir botanikçinin ürettiği bir orkide türü tam 290 bin dolara açık arttırmada satıldı. Yani dediğim gibi orkidenin gerçekten bu kadar çok seveni var ve yetiştireni var. Özellikle de Filipinler'de inanılmaz orkideler yetişiyor. Hangi Filipinli evine giderseniz gidin, dünyanın neresinde olursa olsun hepsinin evinde en az 4 değişik çeşit ve renkte orkide bulmanız mümkün. Hiç bıkmadan, usanmadan sürekli olarak yeni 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 orkideler Filipinler yetiştirmeye devam ediyorlar. Bugün Filipin deyince aklımıza adeta orkide geliyor. Bu konuda onları takdir ediyorum çünkü biz hala lalemize sahip çıkamadık. O yüzden onlara gerçekten aferin demek gerekiyor. Hiç bıkmadan, usanmadan böylesine bir bitkiyi defalarca değişik renkte yetiştirmek için uğraşıyorlar. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki orkide videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.